Bu akşam Balansa Portek grubunu dinlemeye geldik ve kapıda hemen arkadaşlarımı gördüm, yakaladık. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, selam.
İyi akşamlar.
<laughs> Ve bu arada diziden arkadaşımı Durur Bazan tanıyorsunuz. <laughs> Şimdi hemen sormak istiyorum. Zaten benim minik arkadaşım Sanyo CBS ile dizi setinde dolaşıyoruz ve hatta da çok ilgi gösterdin.
Evet.
Çok da beğenmişsin. Ve şimdi hemen arkadaşımız Gülçin'e de göstermek istiyorum. Biliyorum kamerayla bayağı da anan iyi, değil mi?
Aram iyi, yani kısa film çekiyorum. Sinema mezunu olduğum için ilgim var.
Nerelere dikkat ediyorsun? Ne tür özellikleri istiyorsun?
Bütün özelliklerine, teknik özelliklerine dikkat ediyorum.
Ne diyorsun bayağı?
Gayet güzel, evet. Çok küçük bir şey, bir ton şey sığdırmışlar.
Değil mi? <laughs>
Gayet de el açısından da çok rahat.
Evet, çok da hafif.
Hem
164 gram burada.
taşıması için cebe giriyor herhalde, değil mi?
<laughs> Bir de böyle gidiyor galiba. <laughs> Bu makineyi istiyorsan ne yapacaksın biliyor musun? www.sanyorumeniyisibu.com adresine giriyorsun ve orada çok da basit bir soruyu göreceksin. Oraya doğru cevap veriyorsun. Belki de bu kamera senin de olabilir. Evet, şimdi de Balans'ın işletmecisi Hakan Bey'in yanına geldik. Hemen sormak istiyorum. Önümüzdeki günlerde burada kimlerle eğlenebiliriz? Kimleri izleyebiliriz?
Önümüzdeki günlerde en yakın gelen Johan Gielen var. Daha sonra Kleint var. Bayanlardan kurulu bir ekip. O da Türkiye'ye ikinci defa geliyor. Ondan sonra en yakın Aralık ayı içerisinde Alphaville var. Bizim getireceğimiz. Balans'ın konsepti dünya popu merkezli bir konsept olduğu için bunun içerisine giren müzik tarzlarını değerlendiriyoruz biz. Pop'un alternatif olanı, rock'ın alternatif olanı. Yaptığımız iş zaten bir teknoloji gerektirdiği için müşteri memnuniyeti açısından, çünkü biz Balans olarak iddiamızla Türkiye'deki en iyi ses ve ışık sistemine sahibiz.
Benim minik arkadaşım var. Siz mesela bunu hemen anlatacağım size. Çok da fazla özellikleri var, güzel özellikleri var. Ama siz şu anda da kendiniz kullanıyorsunuz. Ne tür özellikleri istiyorsunuz dijital kamerayı kullanırken?
Benim beklentim yapay ışık kullanmadan çekim yapabilmek. 5 optik, 60'da dijital gözüküyor.
Evet.
Ergonomisi çok iyi. Yani alışkın olduğumuz dijital kameralara göre oldukça iyi bir ergonomisi var.
Evet, Porteco grubun yanına geldik ve Deniz Bey ve Tan Bey diye ben sadece soy ismini <laughs> söyleyeyim çünkü çok zor. Peki Türkiye'de bu elektronik müziğe olan ilgileri gençlere özellikle nasıl?
Aslında gittikçe artıyor tabii ki. Bunun en büyük sebeplerinden biri de bugün herkesin elinin altında bir bilgisayar olabilmesi. Yani artık en piyasadan alabileceğiniz yavaş bilgisayarla bile yapılabilecek sırf müzik anlamında değil. Yani görsel anlamda da birçok şeyin sınırı pek yok.
Çok da minik ve benim sevdiğim arkadaşımı hemen Tan Bey ilgili zaten göstermek istiyorum. Ne puan verecek? Şöyle şuradan açılıyor.
Bakalım. Ya konuşuyor.
Konuşuyor tabii. Camera mode dedi.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Hemen bakıyoruz.
Hafif bir de 164 gram ağırlığında.
Hep insan şeyi ister yani şu anda bir kameram olsa diye ama hatırlıyorum yani benim şöyle bir kameram vardı, el kamerası Handycam ve böyle onu böyle <laughs> sokaklarda böyle ayaklarım da ağrıya ağrıya böyle taşıdığımı hatırlıyorum.
Ağır oluyor değil mi?
Yani ama böyle bir şey gerçekten cebine atıp bir anda çıkartıp gerçekten o dediğimiz şey yani şu anda kamera olsa da şu gördüğüm şeyi çeksem diyebileceğiniz bir şey yani. Şimdi şunu test edeceğiz. Ne kadar hızlı çekebiliyoruz.
Evet.
Evet, gerçekten hızlı.
Evet.
Gerçekten hızlı. 3 saniye içerisinde çekmeye başladım. Kayda geçtim.
Ki yakalayabiliyor değil mi?
Evet ve çok güzel kadraj.
Evet, haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sanyo C5 reklam kampanyası sloganı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanırım en iyisi. B. Sanıyorum en iyisi bu. C. Sanıyorum ki bu. Sanyo C5 şovu sundu.